Dinleyin ulan develer.
Sosyal medya üretenler aynı medyayı kendi halkını eğitmek, diğer halkları yozlaştırmak için kullanıyorlar. Bazı Instagram kullanıcıları "Benim TikTok'um yok" cümlesini havalı bulsa da çok yakın bir gelecekte Instagram kullanıcıları bugün Facebook kullanıp başka sosyal medya kullanmayan amcalar gibi kalacak. Günümüzde sosyal medyayı bir araç olarak kullananlar ve sosyal medyadan gelir elde edenler için TikTok büyüktür Instagram. Çünkü TikTok çok kısa bir sürede en fazla kullanıcıya sahip 3. sosyal medya platformu oldu. Yani Instagram'ı geçti. Dünya nüfusunun %45'i ayda en az bir YouTube videosu izliyor. Genelde şöyle canlı yayınlarıyla bildiğimiz için insanlar doğal olarak TikTok'u itici buluyor. Ama aynı zamanda TikTok gelirini en fazla paylaşan ikinci internet platform. Birincisi OnlyFans. TikTok Çin'den çıkan bir platform ve Çinliler TikTok'u Elon Musk'a satmak için yoğun görüşmeler halindeler. Bugün yarın satılır. Satılınca da TikTok'ta yer almak birden havalı hale getirilir. Bu arada Çin'de Red Note diye yeni bir sosyal medya türedi ve büyüyerek geliyor. İçerik üreticileri, hazırlığınızı yapın. Muhtemelen Çin Elon'a TikTok'u sattıktan sonra hayatımıza bu gelecek. Adamlar sosyal medya üretip satıyor diyebiliriz. Neyse, asıl konumuz şu. Çin versiyonu olarak da bilinen Çin'deki TikTok versiyonu Douyin var. Bu Çin'deki TikTok'ta yayınlanan içerik konuları şöyle. Çin gelenekleri, kültür ve tarih, bilgilendirici içerikler, çiftçiler için eğitim ve yararlı bilgiler, çocuklar için interaktif zeka oyunları ve etkinlik kılavuzları. Üstelik Çin TikTok'u Douyin 14 yaş altındaki kullanıcılar için otomatik olarak günde 40 dakika sınırlı erişime sahip. Şimdi bilgileri toparlayınca ortaya ne çıkıyor? Birincisi, Çin nüfusunu kullanarak sosyal medya ihracatı yapıyor. Hangi platform olursa olsun dünyadaki 5 kişiden biri Çinli olduğu için Çin'de kullanımı yaygınlaşan bir platform. Çok kısa sürede en fazla kullanıcıya ulaşan platform oluyor. 2. Sosyal medyayı kendi çocuklarını ve halkını eğitmek için kullanıyor. Aynı platformla diğer toplumları yozlaştıran ve kötü örnek olan içerikleri öne çıkartıyor. Yani hem zehir hem ilaç. Kime zehir, kime ilaç olduğunu üreten belirliyor. Neyin olursa olsun bir millet üretici olmazsa köle olur. Covid salgınında solunum cihazı üreticileri önce kendi ülkeme yetecek kadar üretip fazlasını satabilirim dedi. Salgın başlayınca maske ve solunum cihazını millileştirmek için çabalamamızın sebebi buydu. Yokluk olunca paranız olsa da alamıyorsunuz. Başka ülkeden aldığınız bir savaş uçağı onların istediği adamı dost, istemediği adamı düşman görüyor. Uçağın parasını siz vermiş olsanız da sizin dostunuz düşmanınız olması önemli değil. Uçağı üretenin dostu düşmanı olması önemli. Yarın gıda savaşları başladığında temiz su ve gıda için önce kendi halkım diyecek. Çiftçisini, üreticisini yok eden halklar 10-20 yıl içinde yok olacaklar. 20 lira maliyeti olan sütü 17 liradan alan fabrikalar 34 liradan halka satıyor. Samanı bile ithal edenler, elindeki ormanları kesenler, yakanlar.
Hibrit tohumlarla, ne olduğunu bilmediği gübrelerle topraklarını kirletenler, Avrupa'dan çöp ithal edenler, verimli ovalarına nükleer santral kuranlar yarın açlıktan ölecek ve onları öldürenlerin elleri tertemiz olacak. Vicdanlarını da önlem alsalardı diye temiz tutacaklar. Hiçbir millet bir başkasının celladı olmuyor. Akıllı olmayan her millet kendi cellatlığını kendi yapıyor. Zombilerle ilgili olan videomu izleyin. Karşınızdaki halkın zihniyeti nedir? Daha derin bir fikir sahibi olur. Eskiden beri beni takip edenler böyle şeyleri biliyor zaten. Selam olsun size develer.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu.